Y S K üyelerine hakaretten yargılanıyordu, savcılıktan Ekrem İmamoğlu'na hapis istemi. otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinin iptal edilmesinin ardından Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılanan İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun davasında mütalaasını açıklayan savcılık dört yıl bir aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılmasını istedi. Anadolu yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya Ekrem İmamoğlu katılmazken, avukatı Kemal Polat hazır bulundu. Hakim önceki celse sanık tarafının reddi hakim talebinin Anadolu beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce değerlendirildiğini ve talebin reddedildiğini söyledi. Esas hakkındaki mütalaasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'nın resmi suç duyurusuna istinaden soruşturma başlatıldığını söyledi. Ekrem İmamoğlu'nun dört Kasım iki bin on dokuz günü yaptığı basın açıklamasında Y S K üyelerine hakaret ettiği kaydedilen mütalada, İmamoğlu'nun, kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme hakaret, suçundan bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması istendi. Sanık avukatı Kemal Polat, reddi hakim talebinin usule aykırı yapıldığını öne sürdü. Polat, mütalaya karşı savunma hazırlayabilmek için süre talep etti. Sanık avukatına süre veren mahkeme duruşmayı erteledi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede o dönem Yüksek Seçim Kurulu'nda çalışan emekli Y S K Başkanı Sadi Güven'in de aralarında olduğu on bir kişinin mağdur olduğu belirtiliyor. Y S K Başkanlığı tarafından yapılan suç duyurusu dilekçesinde İmamoğlu'nun otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde yapılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminin altı Mayıs iki bin on dokuz tarihinde iptal edildiği kaydediliyor. Yenilenen seçimde İ B B Başkanı olarak İmamoğlu'nun yeniden seçildiği ve dört Kasım iki bin on dokuz günü yaptığı basın açıklamasında Y S K üyelerine hakaret ettiği öne sürülüyor. İddianamede İmamoğlu'nun, kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme hakaret, suçundan bir yıl üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar cezalandırılması isteniyor.